Selam.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Efes, Meryem Ana ve Selçuk'a gideceğiz. Önce Efes'e bakacağız. Girişler 700 liraymış sanırım. Ama eğer müze kartı olursa 60 TL'ye müze kart çıkarılıyor. İnternetten baktım, sanırım orada istasyonlar varmış. Tam bilmiyoruz. Önce oraya gideceğiz. Daha sonra eğer orada bir sıkıntı olursa, alamazsak müze kart, Meryem Ana'ya geçeceğiz. Orası daha makul ücretleri.
Orada da hem size kısa kısa da olsa anlatmak istedik. Biz de ilk defa gideceğiz. Gidince göreceğiz nasıl bir yer olduğunu bilmiyoruz çünkü.
Evet, ben küçükken gitmiştim ilkokuldayken galiba ama hiç hatırlamıyorum nasıl bir yer olduğunu.
Ben hiç gitmedim.
Okul gezisiyle gitmiştim. O yüzden şimdi de gideceğiz. İnşallah girişler de güzeldir, girebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi geldik. Otopark giriş ücreti ayrı, içeri giriş ücreti ayrıymış. Buradan müze kart da çıkarılıyormuş. O yüzden Efes'e gireceğiz önce. 70 TL otopark, gerisi de 60 TL ile sanırım müze kart çıkarıyoruz. Böyle bir alan. Çarşı var. Ben çarşıyı görmemiştim geldiğimde.
Karşıda giriş.
Nerede? Ha, şurası.
Karşıda.
Şimdi girişe doğru, müze kart çıkarmaya doğru gidiyoruz. Geçtin mi? Ha?
Ne kart indirelim? Ne sayfası indirelim demişti?
Müze dijital. Seninki dijitalmiş, benimki normal. İndireceksin QR kodla sanırım.
Ondan sonra öyle mi gidiyoruz?
Evet, sen kodla gireceksin. Böyle giriş yaptık. Bakalım, sıcak burası bayağı.
Bayağı sıcak.
Mil taşlarıymış.
Oradan falan devam ediyordu da yıkıldı mı ki? Baksana orada da kalıntılar falan var.
Bilmiyorum ki.
Bunlar mil taşları diye geçiyor.
Baksana üstündekilere. Herkes yukarı çıkmış gel.
Burası arkamda gördüğünüz yer ticari pazar yeri. Kocaman bir avlusu bulunuyor ve etrafını dörtle çevrili olarak dükkanlar bulunmakta. Agora olarak da anılıyor. Bu şekilde ben
Şimdi buradan dükkanlara bakalım. Böyle görüldüğü gibi tek tek dükkanlar herhalde. Şöyle yan yana.
Yine ben geldim.
Biz geldik.
Evet, biz geldik. Of, çok yorulduk.
Burası çok sıcak arkadaşlar. Gelirken sularınızı hem getirin.
40 lira bir su burada.
İçeride 40 lirası var çünkü.
75 TL Lay's. 100 lira bir limonata falan. O yüzden herkes getirsin buraya gelirken. Yasak falan değil içeriye sokması.
Oh.
Şimdi.
Şimdi yukarı kadar çıkacağız değil mi?
Evet. Az önce bir kapıda baharatçı yazıyordu.
Burası bir ticarethane herhalde. Bak oralardan merdivenlerden yukarı doğru çıkıyor ama şeyleriymiş onlar.
Bak yamaç evleri.
Efendim?
Bak şurada çeşme varmış.
Bak burası çeşme. Şimdi çıktık. Meryem Ana'ya da girmedik. Çünkü çok acıktık. Şimdi bir şeyler yemeye geldik. Oturuyoruz. Sonra Şirince'ye gideceğiz.
Buradan Şirince. Ama karnımızı doyuralım dedik. Karnımız çok acıktı çünkü.
Evet. Şimdi bir şeyler yiyelim. Ondan sonra Şirince'ye geçeriz. Beğenmedin herhalde, o suratın ne? Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da Şirince'ye geçeriz artık. Şirince'ye geldik. Uzun uğraşlar sonucunda.
Dön dolaş dön dolaş.
Çünkü yol çok uzundu. Farklı bir yoldan gelmişiz. Bayağı uzakta. Hiç Şirince'yi göremeyeceğiz zannettim ben. En son buraya koymuştuk işte biz bir ara geldiğimizde.
Şimdi içeri. Hayır, oraya içeri girdik de.
Ha. Şimdi park yeri bakıp çarşıyı dolaşacağız. Her yerde şarap. Böyle bak farklı farklı şeyler var. Mum diyorum. Sabunlar var.
Sabunlar var.
Şunlar da bence herkesin evinde vardı bir ara, değil mi?
<laughs>
Kokla bakayım, kokuyor mu?
Bu pardon sabunluyor.
Tamam. Aa bak annenin bana aldıklarından.
Yoruldun mu? Şimdi ne içeceğiz? Ne ısmarlayacağım?
Şimdi kahve içeceğiz ve artık sonra da eve gideceğiz.
Sabahtan beri dolaşıyoruz.
Çok sıcak ya.
Bir de aksi gibi hava sıcak. Bir de kavga oldu. Ona da <laughs> şahit olduk.
Olaylıydı. Neyse etrafta göster, sonra kahvemizi içelim ve gidelim artık.
Şöyle
Buraya.
dibek kahvesi içeceğiz.
Evet.
Onu da gösteririz. Zaten bugünden sonuna gelecek azıcık. Artık Aslı Hanım'ı eve bırakacağım. Ben de eve gideceğim. Bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak biz de göreceğiz.
Hadi kapat, biz de dinlenelim artık.
Bu mürver şerbeti.
Bir tuhaf kokuyor.
Ne var ki bunun içinde?
Kahvelerimiz geldi. Oh, çok sıcak. Burada kumda yaptılar. Ne şerbetiydi bu? İçinde nane varmış. Baya kötü tadı. Şöyle lokum. Oturuyoruz şimdi, kahvemizi içeceğiz.
Hani?
Doldurayım, getir.
Tamam şey.
Bu da güzel yani. Kötü bir şarap değil yani. Ama bir yıl içerisinde tüketmen gerekiyor yani.
Vallahi güzelmiş ha.
Nasıl tadı?
Güzel.
Şarabımızı da aldık. Böyle. Şimdi çıkıyoruz artık. Ne oldu, şarabınla aşk mı yaşıyorsun? Evimiz için şimdiden şarap aldık. Bugünümüz de burada bitti. Biz çok yorulduk. Artık eve gidiyoruz. Buraya kadar bizi izlediyseniz teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum.
Koyamadım ya.
Sen de görüşürüz de. <laughs>
Görüşürüz.